I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Elif Gümüş. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Ankara Üniversitesi'nde Doçent Doktor Haydar Ankışhan ve ekibi tarafından geliştirilen yapay zeka destekli uygulama, konuşma sesi analiziyle akciğer kanserini erken evrede tespit etmeyi amaçlıyor. Doğal ortamda kaydedilen sesler, özel sinyal işleme ve analiz yapay zeka teknikleriyle analiz edilerek yüzde doksan doksan iki doğruluk oranıyla birinci evrede akciğer kanseri teşhis edilebiliyor. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden Doçent Doktor Bülent Mustafa Yenigün, düşük maliyetli ve zararsız bir tarama yöntemi geliştirmek istediklerini belirterek çalışmanın elli hasta ve elli sağlıklı birey üzerinde yapıldığını, veri grubunun büyütülmesiyle başarının artacağını ifade etti. Uygulama ses frekansındaki ve rezonanstaki değişiklikleri tespit ederek kitle varlığına işaret ediyor ve iki üç yıl içinde tarama programlarına entegre edilebileceği öngörülüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni tarafından resmi törenle karşılanacak. Meloni ile baş başa görüşecek, Türkiye-İtalya dördüncü Hükümetler Arası Zirvesi ile anlaşmaların imza töreni ve ortak basın toplantısına katılacak. Erdoğan, Türkiye-İtalya İş Forumu'na katılacak, İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella ile bir araya gelecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, İslam İşbirliği Gençlik Forumu tarafından Maarif Okulu'nda düzenlenecek Türk Dünyasının Geleceği ve Yükselen Yıldızı Gençlik temalı konferansa katılacak. Recep Tayyip Erdoğan, Kırgız Türk Dostluk Hastanesi'ni ziyaret edecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ev sahipliğinde düzenlenecek bir Mayıs Emek Ödülleri törenine katılacak. Programa Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da iştirak edecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın İstanbul Adliyesi'ndeki duruşmasını takip edecek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ziyarette bulunacak. Genel Kurul gündemindeki konuları görüşmek üzere toplanacak. DEM Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısı gerçekleştirilecek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Üç Deniz Girişimi Zirvesi'ne katılacak. Türkiye İstatistik Kurumu, Mart ayı iş gücü istatistiklerini ve Nisan ayı ekonomik güven endeksini açıklayacak. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.